İnsanlık bir kez daha Ay'a ayak basacak. Bu görev 2024 yılı için planlandı. Bu ekipte Ay'a ayak basacak ilk kadın da olacak. Ay'a çıkmaktaki amaçsa orada bir üs kurup sürekli araştırma yapmak ve NASA'nın yaklaşmakta olan bir sonraki görevine hazırlanmasına yardımcı olmak. Söz konusu görevinse rotası Mars. NASA 2030'lu yıllarda kızıl gezegene mürettebatlı bir uçuş yapmayı planlıyor. Keşif araçları Mars'ın yüzeyini keşfetme konusunda iyi bir iş çıkardı. Fakat astronotlar komşumuzda bir zamanlar mikroskobik yaşamın olduğunu kanıtlayan su ve fosil kalıntılarını bulmak için gezegenin derinlerini kazmak zorunda kalacaklar. Dünya benzeri gezegenler hakkında yeni veriler. 2009 yılında fırlatıldığından bu yana Kepler Uzay Teleskobu uzak yıldızların yörüngesinde dönen pek çok dış gezegen keşfetti. Bazılarının kütlesi, bazılarının bileşimi ve bazılarının da yörüngeleri dünyanınkine benzemektedir. NASA 2040'lı yıllarda piyasaya yeni nesil teleskoplar sürmeyi planlıyor. Bu teleskoplar da gezegenimizin gerçek ikizlerini bulmamıza ve hatta yüzeylerinin fotoğraflarını çekmemize bile yardımcı olacaklar. Halley kuyruklu yıldızının dönüşü. En ünlü kuyruklu yıldızı gökyüzünde tekrar 41 yıl sonra görebileceğiz. Halley bizi her 75 yılda bir ziyaret ediyor. Yani bazıları onu hayatlarında iki kez görebilecekler. En uzun güneş tutulması. Bundan 166 yıl sonra ben hala burada olacağım ve güneş tam 7 dakika 29 saniye boyunca kararacak. Bu da tahmin edilen maksimum değere oldukça yakın bir süre. Aynı zamanda insanların 10.000 yıldır tanık olduğu en uzun tutulma olacak. En kötü şöhretli asteroidin gelişi. 1950 DA dünyaya yakın olan nesneler arasında dünyaya çarpma olasılığı en yüksek olandı. Neyse ki daha sonra çarpma olasılığının binde bir bile olmadığı anlaşıldı. Ancak bu gök cismi büyük olasılıkla 16 Mart 2880'de dünyanın yanından tekrar geçecek ve bir süreliğine daha güvende olduğumuzun sağlam bir kanıtı olacak. Takviminize not alın. Asteroidin çapı 1,6 kilometreden fazla, yani bir gezegendeki yaşamı yok etmeye yeterli büyüklükte. Yeni bir kutup yıldızı mı? Dünya bir topaç gibi dönüyor. Bir topacı yakından izlerseniz ucunun havada daireler çizdiğini görürsünüz. Dünyanın ekseninin yani kutuplardan geçen hayali bir çizginin tam bir daire çizmesi ise 26 bin yıl sürüyor. Bu süreçte de dünya farklı yıldızlara işaret edecek ve kutup yıldızı değişecek. 3000 yılında dünyanın ekseni Gamma Cephei ve Polaris yıldızlarının ortasını gösterecek ve bu yıldızlar kutup yıldızı unvanını paylaşacaklar. Dünyanın yakınında gerçekleşen ilk süpernova. Antares, gece gökyüzündeki en parlak 15. yıldızdır. Aynı zamanda Güneş'ten tam 12 kat büyük olan yaşlı bir kırmızı üst devdir. Böylesine büyük olan yıldızlar yaşlandıklarında kendi üzerlerine çöker ve devasa süpernovalar oluşturur. Bu süreç Antares için 10.000 yıl sonra başlayacak. Ama 10.000 yıl bile 12 milyon yaşında olan bir yıldız için aslında hiçbir şeydir.
Çok uzakta gerçekleşeceği için oluşacak olan patlama gezegenimizdeki yaşamı etkilemeyecek. Fakat ışık gösterisi gündüz bile dünyadan izlenebilecek. Evrene gönderilen mesaj iletildi. Arecibo, insanlığı dünya üzerindeki yaşamı ve bilim hakkında gün geçtikçe daha çok şey öğrendiğimizi tanımlayan şifreli bir mesajdır. Bizden 25 bin ışık yılı uzaklıktaki M13 yıldız kümesinin merkezini hedef alan bir radyo teleskobundan yayınlanmıştır. Hedefine nihayet ulaşması ise 25 bin yıl sürecektir. Yeni en yakın yıldız. Bundan yaklaşık 36 bin yıl sonra Ross 248 yıldızı bize en yakın olan yeni komşumuz olacak. Bizden sadece 3 ışık yılı uzaklıkta olacak ve bizden 4 ışık yılından biraz daha uzaktaki Proxima Centauri'nin unvanını elinden alacak. Ross 248 yaklaşık 9000 yıl boyunca bize en yakın yıldız olarak kalacak ve sonra tekrar uzaklaşacak. Mahalleyi sevmeyecek herhalde. Yıldızlar arası uzaya çıkan ilk insan yapımı nesne. Voyager 1, 40 bin yıl sonra Gliese 445 yıldızına 1,5 ışık yılı mesafede olan bir noktaya ulaşacak. 2013 yılında başarıyla yıldızlar arası uzaya ulaşmayı başarmış olsa da ne yazık ki 2025 yılından sonra hiçbir sistemine güç sağlayamaz duruma gelecek. Ancak Voyager 1'in de bir mesajı var. 55 dilde selam veriyor, klasik müzikten rock'n'roll'a kadar pek çok müzik çalıyor ve dünyadaki vahşi yaşamın seslerini barındırıyor. Halkasız bir Satürn. Bundan 100 bin yıl sonra Satürn güzel halkalarını kaybedecek. Bu olay gezegenin muazzam yerçekimi kuvvetinin etrafındaki kuşakta bulunan kayaları ve buzu çekmesiyle zaman içinde ve kademeli olarak gerçekleşecek. Sonunda hepsi düşecek ve Satürn'ün atmosferi tarafından ezilip yanacak. Ne kaba bir hareket. Halka sistemi günümüzde yaşam döngüsünün ortasında bulunmaktadır. Bu yüzden onu tüm ihtişamıyla görebildiğimiz için aslında çok şanslıyız. En korkutucu süpernova. WR-104 yıldızı 300 bin yıl içinde bir süpernovaya dönüşecek. Bu yıldız bizden 75 bin ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. O yüzden bu patlama bize etki etmeyecek. Fakat küçük bir olasılık olsa da bu süreçte bir gama ışını patlamasının meydana gelme ihtimali de bulunuyor. Eğer bu enerji akışı bize doğru gelirse dünyadaki yaşamı olumsuz yönde etkileyecektir. Ancak iyi haber şu, bilim insanları bunun pek olası olmadığını düşünüyorlar. Çarpışan uydular. Uranüs'ün uyduları oldukça dengesiz bir sistemin parçalarıdır. Bazılarının yörüngeleri kesişmektedir. Uranüs'ün hali hazırda doğal uydularının çarpışması sonucu oluşan iki adet halkası var. Ancak Desdemona ve Cressida da önümüzdeki birkaç milyon yıl içerisinde birbirleriyle çarpışacak ve yeni halkalar üretecekler. Gereğinden fazla yakın bir yıldız.
Galaksiler arası uzayda başı boş gezen Gliese 710 yıldızı Güneş sistemimize yaklaşıyor ve 1,3 milyon yıl içinde bir ışık yılı kadar yanımıza yaklaşmış olacak. Bunun gezegenler üzerinde büyük bir etkisi olmayacak. Ancak Güneş sistemimizi çevreleyen ve kuyruklu yıldızlarla dolu olan Oort bulutunun yapısını bozabilir. Yıldız, dünyadan şu anda görebildiğimiz en parlak gezegenler gibi görünecek ve gökyüzünde çok daha fazla kuyruklu yıldız görmemize neden olacak. Süpernova'ya dönüşen en yakın yıldız. Birkaç milyon yıl içinde bizden sadece 240 ışık yılı uzakta olan Spica yıldızı bir süpernovaya dönüşecek. Süpernovalar bundan 3 kat yakın olduklarında yaşamı tehdit eder. Ancak bu süpernova gökyüzündeki bir dolunay kadar parlak bir şekilde dünyadan görülebilecek. Gelecek nesiller için bir zaman kapsülü. Lagos 1 uydusu, dünyanın tam şekli ve tektonik plaka hareketleri hakkında bilgi toplaması için 1976 yılında uzaya fırlatıldı. Aynı zamanda insan medeniyeti hakkında bilgi de içeriyordu. Lagos 1, 8,4 milyon yıl sonra atmosferimize yeniden girecek. Eğer insanlık hala hayatta olursa bizim zamanımızda dünyadaki yaşamın nasıl olduğunu öğrenecekler. Daha doğrusu 40 yıl önce nasıl olduğunu öğrenecekler. Mars'ın yeni halkaları. Mars'ın uydusu Phobos, gezegenin yüzeyine çok yakın bir yörüngede dönüyor ve her yüzyıl 60 santimetre daha yakınlaşmaya devam ediyor. 50 milyon yıl sonra da Mars'la çarpışacak. Bu büyük miktarda döküntünün yörüngeye girmesine ve kızıl gezegenin etrafında bir halka sisteminin oluşmasına neden olacak. <laughs> Bunun için sabırsızlanıyorum. Dünyada günler uzayacak. Gerçekten mi? 1,4 milyar yıl önce Ay dünyaya çok daha yakındı ve dünyanın daha hızlı dönmesini sağlıyordu. O yüzden günler sadece 18 saatti. Ancak Ay sürekli olarak dünyadan uzaklaşıyor. 180 milyon yıl içinde bir güne fazladan bir saat eklenecek. 2 milyar yıldan biraz fazla bir süre sonraysa dünyada bir gün 36 saat olacak. Artık güneş tutulması olmayacak. 60 milyon yıl sonra Ay dünyadan çok fazla uzaklaşacak ve tutulmalar sırasında güneşi örtemeyecek. Eski tutulmalar birer hatıra olarak kalacak. Güneş çok fazla parlayacak. Güneşin parlaklığının %10 oranında artması 1 milyar yılı bulacak. Bu, Güneş sistemindeki gezegenler için yıkıcı olacak ve bu noktadan sonra dünyada yaşam mümkün olmayacak. Ancak o zamana kadar türümüz muhtemelen yeni bir gezegen bulmuş olacak. Güneş iç gezegenleri yutacak. Güneş 5 milyar yıl içinde kırmızı bir deve dönüşmeye başlayacak ve bugünkü boyutunun yüzlerce katı kadar büyüyecek. O kadar şişecek ki sonunda Merkür, Venüs ve büyük olasılıkla Dünya'yı da yutacak. Yeni Goldilocks bölgesi yani yaşanabilir sınır büyük ihtimalle Jüpiter ve Satürn'ün yörüngelerine kayacak. Bu süreç 3 milyar yıldan biraz daha az bir süre Güneş maksimum boyutuna ulaşana kadar devam edecek. Daha sonra da bir beyaz cüceye dönüşecek.
Gelmiş geçmiş en destansı olay. Güneşin şişmesiyle aynı zamanda bize en yakın komşu galaksi olan Andromeda galaksisi Samanyolu'na çok yaklaşacak. O sırada galaktik komşumuzu izleyebilirsek yaklaştıkça daha da büyüdüğünü görebileceğiz. Sonra iki galaksi birleşmeye başlayacak ve parlak mavi yıldızlar doğacak. İki sarmal galaksi elips şeklinde tek bir devasa galaksiye dönüşecek. Vay canına, bunu kaçırmamak için telefonuma alarm kurdum. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.